Evet, semt pazarlarında özellikle de bazı ürünlerde fiyat artışı bir hayli yüksek. Mesela salatalık bu ürünler arasında. İzmir'de semt pazarında hangi sebze meyve kaç liradan satılıyor? Arkadaşımız Gülçin Hacıevliyagil Ayçe bizlerle birlikte. Gülçin merhabalar, kolaylıklar dileyelim, seni dinliyoruz.
Minesara İzmir'in Bayraklı ilçesinde Yeni Girne semt pazarındayız. Elbette Türkiye'nin her tarafında, farklı kentlerde ve farklı ilçelerde fiyatlar değişiyor. Herkes de kesesine uygun alışveriş yapmaya çalışıyor ve fileyi doldurmak için de hesaplı tezgah neresi, pazara geldiği zaman bunu araştırıyor. Elbette son dönemde zam şampiyonu olan ve fiyatı çok yüksek olan sebzeler, meyveler var. Onların da başında salatalık geliyor. Bu semt pazarına baktığımız zaman salatalığın fiyatını 20 TL'den görüyoruz ki halden çıkış fiyatı da daha düşük seviyede. Marketlerdeki fiyatı ise daha da yüksek çünkü marketteki fiyatı İzmir'de baktığımız zaman marketlere 29.90-30 lira bandında geziyor ki burada bu tezgahta salatalığın fiyatı 20 lira. Bazı etiketlerinde yarımşar olarak yazıldığını görüyoruz. O zaman da 9.99 oluyor. Yani bir salatalığın fiyatına baktığımız zaman bir adet salatalık 3,5 liraya geliyor. Bununla birlikte aynı durum patlıcanla da benzer şekilde ilerliyor. Çünkü burada yarım kilo 9.99 olarak etiket yazılmış. Aslında bu da biraz tüketicide pozitif etki uyandırıyor ama bu adet olarak da patlıcanın fiyatı 3,5 lira. Tabii ki pazarcı esnafı halden aldıkları fiyatlar bir taraftan da üreticinin maliyetleri nedeniyle bu fiyatların çok yüksek seyrettiğini söylüyorlar. Mesela bu tarafa baktığımız zaman burada lahanayı görüyoruz. Tanesi 12 liradan satılıyor ve 10 liradan da çiçek karnabahar satılıyor ki sevgiliye çiçek 10 TL demişler. Yani bu şekilde aslında etiketlerde biraz olsun tüketiciyi pozitif etkiyle tezgaha çekmeye çalışıyorlar. Ama bir fileyi doldurmak oldukça maliyetli. Bunu da aslında tüm sebze ve meyvelerde görüyoruz. Sadece sebze fiyatı olarak baktığımız zaman fileyi doldurmak 250 lira. Ama bunun içerisine meyveler de eklenince bu 300 liraya vuruyor ki bu haftalık bir alışveriş. Yani mutfaktaki buzdolabını doldurmakta epey zor. Bakın burada tatlı sulu süper elma diyor 5 liradan. Tabii ki sebzelerin ve meyvelerin fiyatı gittiğimiz pazarlara, ilçelere göre değişiyor. Şu anda bulunduğumuz Bayraklı ilçesinde adeti doktor brokoli diye vermişler. Brokoli kilosu 20 liradan satılıyor. Aynı şekilde özellikle yeşillikler de son dönemde epey pahalı ki maydanoz demeti 2,5 liradan satılıyor. Marula baktığımız zaman 7 liradan da satışa sunulduğunu bu ürünün görüyoruz. Taze günlük yeşilliklerinde yine 2,5 liradan satışa sunulduğunu görüyoruz. Şimdi hemen sebze reyonundan sonra, tezgahlarından sonra biraz gözümüzü meyvelere çevirelim. Tabii yarım kilodan satılan acı biber burada 10 liradan oluyor. Bunun da Önünün boş olması aslında fiyatının da yüksekliğinden çoğu zaman kaynaklanıyor. Anamur yerli muzu da kilosu 11 liradan satışa sunulan ürünler arasında. Tabii ki Antalya'daki durum özellikle ürünlerin bu yağışlar nedeniyle %60 azalması, bir taraftan da tedarik zincirinin bu ürünleri alması piyasada arz ve talep dengesini değiştiriyor çoğu zaman. Bu yüzden de fiyatlar yüksek seyrediyor. Bakalım burada şekerin varsa sakın alma demiş esnaf, pazarcı ve kilosu 7 liradan portakal satılıyor. Tabii baktığımız zaman pazar hareketli, herkes hesaplı bir alışverişin derdinde. Bu yüzden de fileyi doldurmak için epey zahmetli bir alışveriş yapmak durumunda kalıyorlar ama çoğu zaman da buradaki tüketiciyle konuştuğumuz zaman fiyatların yüksekliğinden söz ediyorlar. Salatalık fiyatına aslında baktığımız zaman, patlıcana baktığımız zaman önceki haftalara göre pazardaki fiyatların biraz daha düşmüş olduğunu görüyoruz. Yine üreticiyle konuştuğumuz zaman önümüzdeki haftalarda pazardaki bu fiyatların biraz daha ürünün gelmesiyle birlikte düşeceği beklentisi var. Pazar hareketli ama en büyük hareket o fileyi daha hesaplı bir şekilde doldurmak ve mutfaktaki o buzdolabını doldurduktan sonra sofraya hem hesaplı hem de kaliteli ürünü, yani yemeği hazırlamak. Bu da epey zor gözüküyor.
Gülçin, çok teşekkür ediyoruz. Pazardan son detayları, son durumu bizlerle arkadaşımız paylaştı.